Selamun Aleyküm kardeşler. Bugün Fıkhul Ekber derslerimize devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sıfatuhu, onun sıfatı, Allah'ın sıfatı, kullaha, hepsi ezeliyetun, ezelidir. En baştan beri vardır. Bi hilafi sıfatil mahlukine, yaratılmışların sıfatına muhalefet etmiştir. Yani yaratılmışların sıfatı ezeli değildir, ona muhalefet etmiştir. Ya'lemu, Allahu Teala bilir. La ke ilmina, bizim bilmemiz gibi değildir. Ki harfi gibi demek. Ve yakdiru, Allahu Teala kudret sahibidir. Gücü vardır. La ke kudretine, bizim kudretimiz gibi, gücümüz gibi değildir. Çünkü bizim kudretimiz sınırlıdır. Ve yara, Allahu Teala görür. La ke ru'yetine, bizim görmemiz gibi görmez. Ve yesma'u, Allahu Teala işitir. La ke sem'ina, bizim işitmemiz gibi işitmez. Ve yetekellemu, Allahu Teala konuşur. La ke kelamina, bizim konuşmamız gibi konuşmaz. Ve nahnu, biz netekellemu, konuşuyoruz. Bil alati vel hurufi, bir aletle, yani bir ağızla, bir dil ile konuşuyoruz. Ve harfler ile konuşuyoruz. Vallahu Teala, Allahu Teala yetekellemu, konuşuyor. Bila alatin, alet olmaksızın konuşuyor. Yani Allahu Teala'nın ağzı, dili yoktur. Ve la hurufin, ve Allahu Teala harfler olmaksızın konuşur. Vel hurufu mahlukatun, harfler yaratılmıştır. Ve kelamullahi, Allah'ın kelamı ise gayru mahlukun, mahluk yaratılmış değildir diyoruz. Ve huve, ve o şeyun, Allah Teala bir şeydir. La kel eşyai, diğer şeyler gibi değildir. Ve ma'nal şeyin, şeyin manası ispatuhu, ona ispattır. Bila cismin, cisim değildir. Mesela biz insanlar bir cisimiz değil mi? Bir şeyiz veya bu kalem bir cismi var. Ama Allah-u Teala öyle bir şey ki cismi olmadan vardır diyoruz. Ve la cevherin, Allah-u Teala değişmez.
Değişmeyen bir şeydir Allah. Ve la aradin. Allah-u Teala araz değildir. Yani sonradan olmaz. Sonradan olmaz. Ve la hadde lehu. Onun Allah'ın yani sınırı yoktur. Ve la zidde lehu. Allah'ın zıttı yoktur. Ve la nidde lehu. Allah'ın dengi yoktur. Ve la misle lehu. Allah'ın misli yoktur diyoruz. Ve lehu yedun ve vechun ve nefsun. Onun yani Allah'ın yedi vardır, veçhi vardır, nefsi vardır. Türkçemizde yed el demek, vecih yüz demek. Allah'ın yedi ve veçhi var. Ancak bunu Türkçe'ye çevirmek caiz değildir. Kema zekerallahu Teala fil Kur'ani. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de zikrettiği gibi ve la yuqalu demiyorlar ki inne yedehu, şüphesiz ki onun yedi, kudretuhu ev ni'metuhu, yani yede kudret ve nimet diye başka isimler takamayız. Türkçe'ye çevirmek de caiz değil. Sadece Allah'ın yedi var diyeceğiz. Yede kudret veya nimet diye başka mana veremiyoruz. Li'enne çünkü fihi onda vardır ki iptale sıfatı, başka mana verirsek o vakit yed sıfatını iptal etmiş oluruz. Ve huve ve o kavlu ehlil kaderi, kader ehlinin sözüdür. Vel ihtizali, mutezili'nin sözüdür. Yani yede kudret veya nimet diye farklı bir mana vermek kader ehlinin ve mutezili'nin sapık mezheplerden birisidir. Onlar bunu söylüyorlarmış. Velakin ancak yedehu onun yedi. Bakınız el diye çevirmiyoruz. Onun yedi. Sıfatuhu onun sıfatıdır. Bila keyfin, keyfiyetini nasıl olduğunu bilmeksizin bir sıfatıdır. Çünkü en iyisini Allah bilir diyoruz. Ve gadabuhu onun gazaplanması, kızması. Allah'ın kızması bizim kızmamız gibi değildir. Çünkü biz kızınca gözlerimizi çatıyoruz, kaşlarımızı çatıyoruz ve kıpkırmızı oluyoruz. Allah Teala kızar ama bizim kızdığımız gibi değil. Ve rıdâhu Allah'ın rızası. Biz mesela razı olduğumuzda bir konuda mutlu oluyoruz. Yüzümüz gülümsüyor, gözlerimiz parıl parıl parlıyor. Ancak Allah-u Teala'nın rızası öyle değildir. Kısaca Allah'ın gazabı ve rızası sıfatani, iki sıfatıdır. Min sıfatillahi Teala. Allah'ın sıfatlarından iki tane sıfatıdır. Bila keyfin, keyfiyetini nasıl olduğunu bilmediğimiz şekilde Allah'ın sıfatıdır diyoruz. Halakallahu Teala eşya'a.
Allah Teala şeyler yarattı. La min şeyin, bir şey olmaksızın. Yani sıfırdan yaratabiliyor Allah Teala. Bunu söylüyoruz. Ve kâne Allahu Teala alimen. Allah Teala alim idi. Kâne idi oldu manasında. Allah Teala alim idi. Fil ezeliyeti, ezeliden beri, en baştan beri alimdi. Bil eşyai kable kevniha. Yani öyle bir alimdi ki o şeyleri olmadan önce bilirdi. Kevniha kelime kökü kânedir. Olmak demek. Hani oluşumdan önce o şeyleri bilirdi. En baştan beri bilir. Burada duralım kardeşlerim. Sonraki videomuzda görüşürüz. Selamun Aleyküm.